Değerli dostlar merhaba, Emre Çimen ben. Cümleten selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükürler olsun ben iyiyim. Sizler de çok çok iyisinizdir umarım. Bahçeye geldim, hemen temizlikleri yaptım. Hayvanlarımızı yedirdim. Hepsinin bakımını yaptım. Şimdi diğer bahçeye doğru gideceğim. Ustamın bizden istedikleri var. Bugün beton dökülecek. Gecemiz burada. Keçilerimiz yemeklerini yiyor. Gecenin camı açık kalsın. Hera Hanım burada. Bugün Sezar'ın çok keyfi yok. Sezar'ın çok keyfi yok. Biraz bacağı da aksıyor. Geçenki durumdan mı kaynaklı mı acaba bilmiyorum. Biraz keyifsiz gördüm onu bugün. Gel Sezar. Gel. Bacağı hafiften aksıyor. Aferin. Ne oldu sana Sezar bugün? He oluş. Şimdi usta tırmık falan istedi benden. Bir de su motoru falan var. Onları elektrikçi gelecek, bağlatacağım. Onların yerini ayarlayacağım. Bugün betonumuz dökülecek. İnşallah Allah'ın izniyle sayılı günler kaldı. Şimdi ben şunları içeri koyayım. Malzemeyi de arabaya yükleyeyim oradan. Nurullah keyfi yok. Yemek de yemedi. Saldırma diyemeyiz. O da enteresan. Neyse. Baron bu konuda kraldır. Gel dersin gelir. Gel bakayım. Aferin oğlum benim. Benim oğlum aferin. Nerede olursa olsun çağır gelsin. Değerli dostlar. <coughs> Elhamdülillah. Özür dilerim. Ben hemen yükleyeyim. Sonra görüşürüz. Bahçemize geldik. Betoncuyu bekliyoruz. Beton mikserine. Beton mikseri gelip hem tablanın betonunu hem merdivenin betonunu dökecek. Şimdi ben de bahçeye geldim. Ne yapacağım? Şu boru bulma işlemlerine devam etmem lazım. Onu bir an evvel bulmam lazım. Malzemeyi taşıyayım, başlayayım ben de. Ustalar gelmeden suyu da kaynatmaya çalışıyorum ama ateş bir yanmamakta ısrarcı. Kağıtlar nemli olduğu için bakalım yakabilirsek inşallah demleyeceğiz. Kahveleri yapacağız, kahveleri. Şimdi ben şurayı eşmeye başlayayım. Hemen hemen.
Define mefine dedik ya, bir de bir define çıkıyormuş. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İnşallah suyu patlatmayız. Öyle yorgunum ki. Kollarım çalışmıyor vallahi. <laughs> Değerli dostlar, suyu buldum. Ama nasıl buldum ama? Vallahi iyi buldum ha. Aha. Aha da su. <laughs> Patlattım var ya. Aha bir şeyler oluyor ama. Aha da durdu, ne oluyor? Ha, doldu. Doldu. Burası doldu. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi çağırdım birilerini ama. Heh. Suyu bulduk. <laughs> Geçmiş olsun bize. Kasım'ın bura tam çimmelik oldu. Aha, havuzu da yaptık buraya. Haydi bakalım. Artık gudukları mudukları hep burada çimdir. Biz de çimeriz burada. <laughs> Böyle kazmayı bir vurdum, tık etti suratıma birden. Foşurt diye üstüm başım her yerim ıslandı. Ulan arkadaş, her yerde göl oldu. Ya. Sudan sorumlu abimizi geldik aldık. Şaban Alkan. Bunu alırken burada bir tane dostumuz da uyuyor. Du. Şaban abimiz, suyu boşaltıyoruz. Gördün mü orayı?
Emre'nin işleri bu. Emre nasıl bunu güzel alamamış patlatmış bunu.
Emre'nin işleri. Su işimiz bitti. Şükür olsun. Zor oldu ama bitti. Şimdi pompayı bekliyoruz beton için. Ben yolun ana yol tarafındayım. Karşı taraftayım. Pompacı gelecek şimdi. Ona buradan tarif edeceğim. Buradan mı dökmek istersin yoksa karşıdan mı diye betona. Ona göre tarifini yapacağız. Şimdi onu bekliyorum.
Kıymetli dostlar. Şimdi bahçeden ayrılıyorum. Pompa geldi. Pompa geldi ama ana yoldan dökemedi. Uzak kalıyor dedi. Bu taraftan dökecek. Bu taraftan da o yolu biraz boşaltmamız lazım. Yani şu dağlık kesimi biraz boşaltmamız lazım. Yarın JCB ile kamyon gelecek ki boşaltsın. Onlar boşalttıktan sonra da biz şey yapacağız. Pompa gelecek, deneyecek. 47 metre pompa. Bizim orası da 37 metre yapıyor aşağı yukarı. Tam 37 metre. Olmazsa ek ilave takıp yapacak. Öyle halledeceğiz. Şimdi ben geçiyorum diğer bahçeye. Orada görüşürüz. Kıymetli dostlar, bahçeye geldim. Direkt hayvanları yedirdim. Acıkmışlar. Hemen geldim, yemeklerini verdim. Gece dökme oğlum aşağı. Hep dökmüşsün yavrum ya. Hayırlısı ile inşallah. Şu yerleri bir yapalım ya. Yani. Mart ne yapıyorsun orada? Oğlum oradan yenir mi lan? Deniz ne haber? Deniz. Size güzel bir şey yapacağım ya da alacağım. Yemlik. Ya alacağım ya da yapacağım Deniz. Ne dersin kız? Oğlum pardon, özür dilerim. Bunların keyifleri yerinde. Şu Doberman biraz. Sezar hasta. Hatta kusmuş. Ona bir bakmam lazım. Acaba ne oldu? Şu gelip gecenin dışkılarından falan yiyorlar. Hepsi yapıyor onu. Yapmayan yok da. Hani ondan dolayı mı acaba kustu? Bir keyifsiz. Yemek yemede de çok şey değil. Normalde yemeğe en çok saldıran o direkt. Ama şu an hem keyifsiz bayağı hem de hasta gibi duruyor. Bakalım ne bekliyor bizi. Onu da göreceğiz. Murat'tan alırken söyledi bana bir kere gençlik yaptırdım diye, yapıldı diye söyledi. Artık ondan başka bir şeyden bilemiyorum. Bakacağız ona da hayırlısıyla. Şu işleri bir yoluna koyalım. Hadi. Gecem de yemeğini yiyor. Afiyet olsun oğlum. Canım benim. Seviyorum seni. Güzel oğlum benim. Bugün beton işi böyle oldu.
Olmasaydı iyiydi ama oldu. Yapacak da bir şey yok. Evet, o köpek kesinlikle hasta, rahatsız hatta. Dışarıda bile durmuyor, içeride duruyor. Buna yarın bir bakmam lazım. Olmazsa bir veterinere götüreyim. Yarın. Şimdi olma şansı yok. Benlik değil, veterinerlik olma şansı yok. Ama yarın onu bir götürelim bakalım onun durumu nedir. Olmazsa bir serum falan taktırırız. Baronun keyfi de yerinde. Yemeğini yedi oğlum. Şimdi değerli dostlar, bugünümüz böyle geçti. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnşallah yarın bir aksilik çıkmaz, betonu dökeriz. Yani bu işler hep sıkıntılı işler. Şimdi gün güne atıyor. Eğer onun bir gün aksaması bir gün diğer işlerin aksamasına sebep oluyor. Bizim de işimiz aksıyor haliyle burada. Yarın inşallah bir aksilik olmaz. İlk önce orayı boşalttırırız. Ondan sonra da beton dökecek olan kişi gelir inşallah betonu döker. Ben uzatarak dökeceğini eminim ama yani uzatma yapılarak döküldüğünü biliyorum. Ona eminim ama adamın da işi çok da karışmak da istemiyorum. Söyledim ona da orada zaten. Uzatma yapılacağı zaman olabileceğine. Hayırlısı değerli dostlar. Bu videomuz da buraya kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.